Bakayım nereye? Tam Luna Park'a. Atla bakayım. Atla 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 atla, geç kalma ya. Çok kişi gelecek ha bence. İki kişi var. Aynen aynen, gelen çok olur. Tam silahın üzerine atman lazım ha. iki, dört, altı kişi var. Hemen bir bu tarafa atlayalım. Sağ tarafa gel, sağ tarafa, sağ tarafa. Ulan adamlar da buraya geldi. Lan dön lan dön lan dön lan. En iyi onlar aşağı düştü. Adam A K'nin A K M'nin üzerine düşmüş. Bende var var. Ulan mermi yok mu ya? Yo, tek M dördüm var. Gelip şu şeyi atsana ya. Hile atsana, hile hile. Hile atsana Emre. Attın mı? At hile. Benim önüme doğru at. Şu arka tarafa at. İki kişi var arkada. Hadi çabuk. Bekle. Bekle. Oğlum oradan mermi işlemiyor ona. Mermi işlemiyor, işlemiyor. Bitir onu. Adamsın. Bekle, hiç gösterme. O çıkacak orada. Mecbur çıkacak. Bomba üstten atman lazım. Aha. Tamam. Gel oynayalım gel. Yine şey yaptı be. Bombayı üstten atman lazım. Altı kes bak, alttan da gelen olabilir. Son otuz iki mermim var. İndi. Şey oldu bak. Kalkıyor kalkıyor. Hazırlan hazırlan. Hazırlan şimdi inecek o. Hazırlan. Şu görünmedi ya. Hadi be evet. Niye inmiyor oğlum bu? Saçmalığa bak, bir saat uğraştık be. Ya zıplarsın şimdi. Bekle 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 bekle.
Gel gel gel. Arabik niye zıplıyorsun? Anladın zora sıkışacağını. Hemen zıpla. Öyle bir şey yok. Gel burada Uzi var. Tamam. Tamam adam akıllı lootlayak hemen çıkar. M yirmi dört var lan. İyi lan bugün. Aldım aldım. İyi bugün de ölmedik ha. Burada kutular var. Bu kutularda bir şey veriyor mu acaba? Hiçbir şey. Şu yakıtla, yakıt al da. Bilmiyorum ki. Şu yakıtları al da uçak. Boştan hadi gel gidelim uçak ya, boş ver. Gel uçak gel. Gel baba. Morty seni uçursun gökyüzüne. Havalar uçak gel. Adam var lan şurada. Şuradaki evde adam var. Hilen açık mı? İnsene bundan. Ha benim de açık. Aynen adam var. Bak motor geldi. Aldım aldım motorluyu aldım. Gel şunları lootlayak uçak. Son mermi de aldım ha. Gel burada M yedinin mermileri var, gel al. beş elli altı lazım bana, beş elli altı, beş elli altı. Sen sen M yediyi niye bıraktın oğlum? M yedi kullan, ben de M dört kullanayım. Ayşe Ayşe. Tamam bana beş elli altıları ver. Tamam hadi gel uçak. Tamam gel. Bende K N T var çünkü. Ne olur ne olmaz sen çift M yedi oyna. Arabam nerede ya? Son yirmi. Benzin var mı sende? Al arkamda sen attın benzin.
Ne oluyor lan, adam var. Botçuk. Botçuk. beş elli altı da getir ama ha. Böyle anlaşamayız. Hadi çabuk çabuk, alan geliyor, hadi gel gidelim. Niye gelmiyor lan? Ova. Botçuk bize mermi getirmiş. Ya gel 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 gel, çabuk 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 çabuk. Vere vere vere. Uçuyorum. Uçurabileceğim mi ama oğlum, o da var. Geçen de kim benle uçtu, ben öldürdüm onu. Allah Allah, sen miydin? O zaman kesin öldük. Çok güzel olurdu aynen. Alana gidene kadar şey yapalım. Sonra ineriz ya bunu. Benzin basma ha. <laughs> Vay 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 vay. Geçen yine uçuyoruz ya Emre. Yok lan, ne olacak? Düşse ne olur. Burada biz eğleniyoruz. Şu kuaza binelim mi yoksa alana kadar gidek mi? Ne yapak? Oğlum biz Pochinki'ye gitsek bizi Pochinki'de öldürürler lan. Aynen aynen, biz Pochinki tarafından gitmeyelim. Vallahi Pochinki'de bizi öldürürler ha. Kesin öldürürler. Kaldırayım mı biraz daha havaya? Hadi oğlum kalk lan da. Kalkmıyor da. Bu kadar. Aha. Aha buga girdi. Yo yo. Kendi kendine titriyor. Değişik ya. Şuradaki her zamanki öl- Şurada uçmuştuk ya. Ne oldu lan? Öldük ya, gidin oraya. Belki orada bir daha ölürüz. <laughs> Aa, solda kuaz var lan. Dur şurada şey var. Şu kuaza binelim, yeter çok uçtuk. Alçal alçal alçal. Ulan o kadar da alçal demedik. Emre kesin öldük ha. Kesin öldük. Dur lan dur lan, bu nasıl duruyor? Vur dur vur dur. Dur, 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 Helal olsun lan. Kullan kullan, bas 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 bas. Adam ara. Bot mu onlar? Bence bot değil ha. Bot değil değil. Bot değil. Git git. Onlar bot değil. Şu evde bak. Şuradaki ev var ya, orada Emre. Burada burada lan. Sağdaki. Kapat direkt, kapat direkt kapat heh. Git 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 kapat. Lan lan ne oluyor? Görünme atsana. İyi, yakınımızda adam yok, tamam. Lootla. Şükür şükür loot buldum, hadi gidelim. Bin bin iş beklemek biz bize zaman kaybı ya. Boş adam. Ama bizonlu da vardı burada. Bizonlu yukarı kesin evde ha. Ama evde olsaydı şey gösterirdi ki hile, bilmiyorum. Bizonla sıkan vardı çünkü ya. Git git boş ver. Adam ara. Drop çekelim. Bir şeyler yapalım, anlayın mı? Daha otuz üç kişi var. Güzel kill alırız ya ölmezsek. Oğlum bu el yirmi kill alacağım lan. Russia. altı killim var. on dört kill almam lazım. Hadi. Bakayım kaç kill oyunu bitireceğim. Drop'a git, drop'a git. Bir şeyler yap ama on dört kill almaya çalışacağım. Odri meydanla. Tamam. Bas sen beni. Oğlum bunlar ne? Aha, drop önümüzde. bir, iki, üç. Aha, oyun kasıyor. Git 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 git. Ne oldu lan, araba mı gitmiyor? Herhalde. Conta yaktı. Hemen dur alayım gidelim. Dur dur git dur. Çok çok canlar yakarım. Gel Groza'ya. Çabuk çabuk çabuk. Al hemen çıkak. Bin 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 bin. Kaç kilim var?
Güzel. Oğlum drop'a kimse gelmiyor. Kimse şey yapmıyor. Nerede acaba onlar ya? Git sağdan git. Aha sağda, solda araba var. Solda araba var. Solda araba var. Emre, Emre. Hangarda. Hangar, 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 hangar. Buradalar. Burada dur. Şurada dur. Kal burada. Hile at. Ben attım, sen atma. Bir kişi var zaten ya. İki kişiymiş no. Atladı. Oyna ya. Öf. Gir gir evin içine gir. Yallah lobi. Yallah Arabik. Koçum benim oynamayı öğrendi. Temiz temiz. Lan evin dördü atıyordum az kalsın. Geliyorum oraya. Uzatılmış var mı? Var. Dikey de var. Güzel. Sana layık mı lan maskara? Bot. Fark etmez, mermi bol. Orada mermimiz bol değildi diye şey yaptım. Ayrı kullanalım dedim. Hadi hadi hadi. Kaldı on iki kilo, hadi hadi. Ulan yüz otuz tane sandım. Hadi Emreciğim çok yavaş. Hadi hadi hadi. Onların arabasının benzini nasıl lan acaba? Dur. Boçuk. Benzinine bak onların. Çabuk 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 çabuk. Belki Boçuk bize dürbün işe getirmiştir dürbün ya. Gel hangisi ise gel al. Hangisi ise gel. Gel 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 gel. Üstü açık ama yapacak bir şey yok. Git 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 git. Drop'a git bak, ta tam karşıda drop'a git. Bas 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 bas. Hızlı olan kazanır. Drop'ta araba var lan, dön dön, drop'ta araba var, dön. Eski drop'ta araba var. Bas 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 bas. Gitti lan, dön dön. Gitti gitti gitti. Dön yeni drop'a git. Yo oradaymış lan aslında. Ya da boş ver ya, yenisine git, boş ver. Adam biraz daha yaşasın. Aha bas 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 bas. Solda adam var, solda adam var. Lan arka adam var.
Git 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 git. Bin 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 bin. Emre bin, Emre bin. Drop'a. Lan araba yanıyor oğlum, gel. Yok sağdan gitsene, sağdaki yolda. Aha sol sağda bak Toros var. Aha adam var karşımızda. Burada kal. Kal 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 kal. Lan buradan mı dedim oğlum ben sana? Lan Emre al şunu Emre, yere yatan al, yere yatan al, yere yatan al. Al onu bak, onu al. Adamsın, bana gel. Ne oldu lan az önce? Çabuk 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 çabuk. O, orada adam daha var. Bir tane daha adam var. Şuradaki kulübe vardı ya. Adamsın lan. Ölseydim var ya. Çok kötü şeyler olurdu. Adam var ha, dikkat et. Mermi bitti ya. Hile at. Ben yakınımızda olur diye attım. Sen tam şu tarafa doğru at. Şu ön tarafa doğru at. Aynen evde adam. Evde evde. Adama nasıl oynarız? Adam gösterir mi ki oynayalım ya? Lan o adam evden kaçtı mı? Hadi be hile. Dur dur gösterme dur. Şu hilem açılsın da. Adam evde mi değil mi göreceğiz. Aga be. Şu dokuz kill'in hepsini almam lazımdı da. Emre gördün, gel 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 gel. Arabayı al gel gidelim. Arabayı al gel arabaya. Arabaya git al. Oo altı x severiz. Arabayı al gel, altı x attım buraya da gel. Araba geldi. Nereden geliyor lan? At kafa. Vallahi kafa attı.
Adamsın lan. Şu lazeri de alayım. Bin gidelim. Bin bin bin, bunun benzini var, gel gidelim. Adam ara bana. Adam var lan. Yargı modunu açmışım zaten. Bam bam bam. Taktik maktik yok. Ulan burada öldük sandım ha. Burada çok şey oldu. Değil mi? Sağda drop var. Kaç yönünde? on beş. on beş on beş. on beş. Emre. elli, pardon ne on beşi lan? elli beş elli beş. Biraz daha sağa. Sağ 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 sağ. Biraz daha. Sağ sağ lan. Sağ solunu bilmiyorum. Tamam git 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 git. Git git. Kal burada. Git git git, şu tepede kal. Git. Ya da direkt alıp gidelim mi ya? Gel gel direkt alak gidelim gel. Bin arabaya. Direkt alak gidelim. Boş ver. Pusmanın anlamı yok. Vay kafa atmış. Adam var. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Kafa at kafa at kafa at. Sen de kafa at. Yavaş. Ya arabanın. Bas lan bas. Soldan git. Buradan uçma, dikkat et bak. Git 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 git. Solda bak, solda yolda gidiyorlar. Git. Bas. Nereye gittiler lan? Sahile gidiyor. Bas bas, sahildeki evlere gidiyor. Bas. Kafa attılar oraya. Burada dur, burada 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 burada. Kal burada. Gel, sağdan oynayacağız. Niye bulmadı lan hile? Gel, buldu, gel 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 gel. Bana bırak, bana bırak, bana bırak, bana bırak, bende. Helal. sekiz x severiz. Ne oldu lan, biri daha mı atıyor? Oğlum biri hile attı ha. Gel gel bizim arabaya gel. iki iki bir kişi tek, bir kişi vermez çıkartmaymış lan. Deli mi lan o? Yoksa öldü mü? Kesin adamı bırakıp kaçtı. Gel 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 gel.
Dört kişi kaldı yani dördün yo üç kişi kaldı. Üçünü de az. Üçün üçünü de bana salmayı bırak, tamam mı yani? Bana bırakmaya çalış. Alana git Emre. Vurma lan. Şu şeylerden uçarken ayağını çek. Gazdan. Ayağına, elini değil. Al bu arabayı. Al bu arabayı. Ulan M D yirmi dört varmış ya. Git tepeye. At kafa tepeye. Zaten drop'u da tepe. Aha adam var, adam var. Tepeye adam çıkıyor. Soldan çık, soldan çık, soldan, soldan. Soldan çık. Bak adam tepeye çıkıyor. Kal burada. Zalimin oğlu. Eline sağlık. Gel al beni. Oğlum sen sağını solunu bilmiyorsun Emre. Tamam. Ee, drop'u nereye attı acaba? Drop'u da tepeye atmış Emre. Ee, Ar geliyor geliyor arabayla geliyor Emre arkamızdan. Dur dur. Burada kal, burada kal. Ulan! Aga be.